Merhaba sevgili anneler, Üç Çocuklu Pembe'nin kanalına hoş geldiniz. Yine çok güzel bir tarifle geldim. Bebeklerinizin severek yiyeceği, sizin de severek hazırlayacağınız kısacık bir mama tarifiyle geldim bu sefer. Üstelik bu mamayı ister ara öğün olarak verin, isterseniz gece. Ben gece vermeyi tercih ediyorum. Hem tok tutuyor, bütün gece uyuyor ve siz de daha rahat uyuyorsunuz. Bebeğiniz de sık sık uyanmadığı için huzursuzlukları da bitiyor. Bu mamanın diğer bir özelliği ise eğer bebeğiniz kabız ise kabızlığa çok iyi çözüm var. Çünkü biz gerçekten kan ilacı kullandığımızdan beri müthiş bir kabızlık problemi çekiyoruz. O yüzden hep bu şekilde mamalar <laughs> yolunda gidiyoruz. Yapacak bir şey yok ama kesinlikle bu mamayı tavsiye ederim. Hem besleyici hem bebeklerinize sağlıkla kilo aldıracak. Kesinlikle bu tarifi deneyin. Şimdi yapımına geçmeden önce kısa bir şey daha anlatmak istiyorum. Sadece bebekler için değil, bizim için de müthiş derecede tarifler gelecek. Özellikle ev yapımı doğal rolon yapımına geçeceğiz. Ben bu rolonu yaklaşık üç dört yıldan beri kullanıyorum ve inanılmaz rahat ettim. Kesinlikle bu tarifi de denemenizi istiyorum. İçinde materyal yok. Ayrıca e, ter kanallarını kesinlikle tıkamıyor. Doğal, yıkamadan da yatabiliyorsunuz. Her şeyin organiği güzeldir diyoruz. O yüzden lütfen abone olup bana destek olursanız daha güzel tariflerle karşınızda olacağız. Onun için çalışıyoruz. Bebekler izin verdiği sürece çok güzel tariflerle karşınızda olacağız. Tek destek abone ve beğenidir. Sizlerden desteğinizi esirgememenizi rica ediyorum. Şimdi bebiş uyanmadan hemen tarife geçelim istiyorum. Malzemelerimiz biraz bir tatlı kaşığı kadar, yani dut pekmezi de olur, üzüm pekmezi de olur. Ben dut pekmezi kullanıyorum. Bir orta boy elma. Bu elma çok büyük olduğu için ben yarısını kullanacağım bunun. Yaklaşık bir yemek kaşığı ya da bir buçuk yemek kaşığı yulaf. Bebek yulafı da olur. Bu yulaf da olur. İki tane incir. Ben bunların dışını iyice yıkadım. Pudra şekerinden arındırdım. Bu şekilde suyu da beklettim. Daha sonra içine bir tane de kayısı gün kurusu olursa çok sevinirim. Biliyorsunuz gün kurusu diğerine göre daha lezzetli ve daha güzel. Tercihe kalmış. Piştikten sonra pekmezi ekledikten sonra ben biraz da ceviz ekliyorum. Şu an cevizimi öğütmediğim için çıkarmadım ama en sonda bir tatlı kaşığı ceviz eklemeyi planlıyorum. Siz de bu şekilde isterseniz içine ceviz ekleyebilirsiniz. Bütün malzemelerimiz bunlar. Aldık. Kısık ateşte yumuşayana kadar pişirmemiz gerekiyor. Daha sonra içine en son elmaları küp küp doğrayıp ekleyeceğiz ve daha sonra yulaf ekleyeceğiz. Şimdi bunların pişmesini bekliyoruz. Kaynayan malzemelerimin içine ben küp küp doğramış olduğum elmalarımı da koydum. Daha sonra içine en son olarak yulafımı ekleyeceğim. Şimdi yaklaşık bir buçuk yemek kaşığı yulafımı ekleyip karıştırıyorum.
Bununla bir pişmesini. Evet, benim keltoşum uyandı. Şimdi bu pişip yumuşayana kadar ben bebeğimi tekrar uyutup geliyorum. <laughs> Arkadaşlar şimdi olması gerektiği gibi oldu. Elmalar yumuşadı. İncir ve kayısı da yumuşadı. Su da tam idealinde. Gördüğünüz gibi yulaflar da olmuş. Şimdi altını kapatıp bunu blenderdan geçireceğiz. Şimdi bunu blenderdan geçireceğim. Bebeğim her an uyanabilir bu sese ama artık bunu göze aldım. Yapacak bir şey yok. Sadece kısa bölüm çekeceğim bunu. Çünkü siz de rahatsız olabilirsiniz sesinden. Bak, motor gibi. <laughs> Neyse, ben bunu yapayım. Hemen geliyorum. Bebeğim uyanmadan ben püre haline getirdim. Normalde her gıdayı çatalla ezip verin diyorlar ama bunları maalesef veremiyorum. Çünkü çok sert. Yani yutamayabilir. Çünkü daha henüz altı aylık. Size de tavsiyem blenderdan geçirebilirsiniz. Kıvamı çok güzel. Koyu değil, merak etmeyin. Zaten çok da sıvı olmasını önermiyor ebeler. Ee, şunu söylemek istiyorum. Tadı çok güzel. O yüzden buna gerek yok. Pekmeze gerek yok. Ben e, bu kadar tatlı ve güzel olacağını tahmin edememiştim. Daha önce yaptım da ama tadına <laughs> bakmamıştım. İncir uyutmasının bir versiyonu gibi bir şey oldu. Ama mis gibi kokuyor. Bunu geceleri vermenizi tavsiye ediyorum. Bağırsakları gece daha iyi çalışacaktır. Aynı zamanda bebeğinizi tok tutacaktır. Öğlen verirseniz akşam yemeğini pek yemeyebilir. O yüzden tavsiyem gece verin. Sabah da müthiş bir iştahla kahvaltısını yapacak. Harika oldu. Şimdi soğusun ve Bedri Eren'in uyanmasını bekleyelim. Bebeğimize yedirelim. Severek yiyeceğini düşünüyorum. Eren'e özel aldığım bir kavanoz var. Onun içine koyuyorum. Soğumasını bekliyorum. Ağzını kapatıp gece vermeyi planlıyorum. Şu kadarcık da şimdi vermeyi <laughs> planlıyorum. Çünkü öğlen yemeğini yedi. Ara öğünde meyve verecektim. Bunu verelim bakalım. Gayet de güzel görünüyor. Dediğim gibi afiyetle bebişlerimiz yesin. Çok lezzetli. Siz de bu gibi yapıp kaynar bir şekilde ağzını kapatırsanız daha sonra da yedirebilirsiniz bu enfes mamayı. Şimdiden afiyet olsun.